Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar bir aya kadar yakın video falan atmadım. Video atmamamın sebebi de arkadaşlar çalışıyordum. Yani bir işim vardı. Bir işim vardı arkadaşlar. Hiç video çekmeye vakit bulamıyordum. Eve geliyordum arkadaşlar, yoruluyordum. İş yerim çok uzakta olduğu için hep yoruluyordum arkadaşlar. Bir de olaylar falan geldi başıma. Konuşmayı unutmuşum ya. Bir aya kadar gerçekten de yani çok ciddi bir gün. Bir ay. Ne demek ya bir ay? Bir de arkadaşlar beni sevenler burada kalmış. Yani beni sevenler hep bana yazıyordu. Hep oyuna girdiğimde bana yazıyordu. Abi neden video atmıyorsun diye. Sevmeyenler zaten çekiliş için yanımda kalanlar zaten kanaldan abone çıkıp gittiler. İyi de olmuş. Bu ne ya? Hemen şöyle arkadaşlar şey girdim. Dereceli maç girdim. Oynamayı unutmuşum. Gerçekten de arkadaşlar oynamayı unutmuşum. Yani bundan sonra artık hep sizinle oynayacağım. Canlı yayınlar falan açacağım. Söz olsun bu da. Yani bundan sonra hep sizinle birlikteyim. Aslında bir amaç için gitmiştim ama o amacı öğrenmek isteyenler arkadaşlar bana Instagram'dan yazabilir. Hatta çoğu kişi de biliyor beni takip edenler. Abi neden video atmıyorsun diyenler falan, onlarla konuşuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Sizinle de sohbet muhabbet etmemi istiyorsanız Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Oradan konuşuruz. Bir de arkadaşlar çekiliş yapıyordum. Lütfen onun için de kızmayın. Yani arkadaşlar aslında bir nevi ben telefon değiştirdim. Fark ederseniz şu anda ultra modda oynuyorum. Önceki telefon çok kasıyordu. Hiç video çekemiyordum. Sattım arkadaşlar, kendime iPhone aldım. Yani şifre falan unuttum arkadaşlar. YouTube kanalımın şifresini unuttum. Dün elektrik gitti. Elektrik gitti. Öyle kendime biraz oturdum, düşündüm, düşürdüm. Bir baktım şifre aklıma geldi arkadaşlar. Girdim. Kötü yorum yapanlar da olmuştu. İyi yorum yapanlar da olmuştu arkadaşlar. İyi yorum yapanlar için teşekkür ediyorum gerçekten de. Biliyorum ki gitmeme rağmen, bir ay video atmamama rağmen yanımda olanlar olacaktır elbet. Onları seviyorum şimdiden arkadaşlar. Sevdiğimi söyleyeyim bari. Gerçekten de konuşmayı unutmuşum ya. Önceki videolarım falan izleniyor. Onlardan da bayağı abone geliyor. Gelmemin şerefine arkadaşlar bir like atıp video yorum yaparsanız gerçekten de mutlu edersiniz beni. Bundan sonra canlı yayınlara falan beklerim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Eski aktifliğimizi kazanalım.
Öyle işte arkadaşlar, hep sizinle konuşmaya çalışıyorum Instagram'dan. Oyun oynamaya çalışıyorum. Umarım bu böyle devam eder arkadaşlar. 100 binde olsam, aha adam. Neyse buzumuzu boşa harcamayalım. Arkadaşlar harbiden ben oyunu unutmuşum. Bu ayarları arkadaşlar yeni yaptım. Yani hiç girmiyordum ya. Öyle böyle değil arkadaşlar, hiç girmiyordum. Adam neredeydi ya? Bir de ilk defa dereceli girdim. Kalahari modu verdi bana. 4 tane buzum var. Neyse adamın üstüne doğru gideyim de. Aha adam burada. Şimdi ben gidene kadar o basmıştır. Al işte. Hadi hadi ölmeyeyim ölmeyeyim. Hayır. Evet. Arkadaşlar ölseydim var ya videoyu tekrardan başlatırdım ya. O kadar konuşurdum yine. Şöyle bir kit basayım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şifremi unuttum. Onun için tek çekilişleri falan açıklayamadım ama bunun şerefine arkadaşlar özel bir çekiliş yapacağım. Hem elmas çekilişi arkadaşlar hem de hesap çekilişi yapacağım. Umarım memnun kalırsınız. Hemen şu pompalıyı alalım arkadaşlar. Aha bir tane adam daha. Heh. Umarım eskisi gibi oynamaya başlarım. Yani inşallah. Çünkü arkadaşlar hiç girmiyordum ya. Şöyle devam edelim. 2 kill. 13 kişi kalmış. Sanırım inşallah yani belki bu akşam arkadaşlar canlı yayına girerim. Herkesi beklerim oraya. Bir de arkadaşlar bol bol çekiliş falan yapacağım. Aktifliğimizi geri kazanalım diye. Umarım geri kazanırız da. Şu an tek istediğim sizden videoyu paylaşıp bana destek olmanız. Bir de arkadaşlar Instagram'dan da eğer paylaşabiliyorsanız YouTube kanalımı falan paylaşın. Instagram'ımı falan etiketleyin. Bol bol çekiliş yapacağıma söz veriyorum sizlere. Herkes kazanacak arkadaşlar. Bu da sözüm olsun burada. Kötü yorum da yapabilirsiniz, iyi yorum da yapabilirsiniz. Bu kendi görüşünüz. Yani yapın arkadaşlar. Beni nasıl görüyorsanız öyle yazın arkadaşlar. Yani çekineceğiniz bir durum yok. Hatta Instagram'dan da yazabilirsiniz. Kötü yanlarımı, iyi yanlarımı. Beklerim oraya da.
AVM çıktı da hayır. Şey bana pompalı mermisi lazım ya. Bir de videoyu sonuna kadar izlediysen de gerçekten de izleyin arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin hani bilgilenin diye. Falan çekiliş yapıp şey kasıp abone kasıp kaçtı demesinler yani. Ha, öyle şeylerden ben nefret ediyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleseniz zaten anlarsınız beni. Şöyle otomatik eşleşme falan açıktı. Onları hepsini otomatik alma falan açıktı. Onları hepsini kapattım. Ben kendi elimle alıyorum arkadaşlar. Bir de dayımı sormuşlar. Kaç videodan? Adam neredeydi ya? Heh. Ya ben neyle sıkıyorum arkadaş ya. Arkadaşlar bir ay oynamama rağmen yani nasıl oynuyorum size? Yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür, çok şey. Ya abi konuşamıyorum ya. Dalga geçmeyin arkadaşlar. Vallahi dalga geçmeyin ya. Üzülürüm sonra. Konuşamıyorum abi, ne yapayım yani. Bundan sonra arkadaşlar hep video gelecek. Her gün video gelecek. Her gün gelmese de iki günde bir gerçekten de gelir ya da toplulukta açıklama falan yaparım. Ee, bir de arkadaşlar daha montaj programı falan indirmedim. Yani montajı kötü olursa gerçekten de kusura bakmayın. Ama ileriki günlerde daha iyi şeyler yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Bir de hangi tür videolar çekeyim? Elmas videosu falan çekeceğim arkadaşlar. Hangi tür videolar çekmemi isterseniz onları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir de şu anki süreyi yazana hepsine kalp atacağım. Şu an şuraya kadar izleyene kalp atacağım. 3 kişi öldürdük dereceli de yine iyi. Adamlar iyi miydi bilmiyorum ama hatırlamıyorum ama bazı kişiler video atmıyorum diye abonelikten çıkmışlar. Onlar sadece çekiliş için duruyorlardı arkadaşlar. Boş verin gitsinler. Aha alan geliyor. Ya ben burayı bilmiyorum ki. Neyse geldiğim yerden geri döneyim.
Başka oyunlar da gelebilir arkadaşlar. Yani bir ay video atmamama rağmen arkadaşlar dün baktım arkadaşlar, bir kişi 3 saat önce yorum yapmıştı bir videoma. Hani ona bile baktığımda sevindim arkadaşlar. Bir ay yoktum. Hiç arkadaşlar YouTube alemine uğramıyordum. Yani videolarıma falan bakmıyordum. Dün baktım. Ama arkadaşlar YouTube kanalımın geri gelmesi için elimden geleni yaptım ama olmadı. Sadece şifremi istiyordu. Gel gel. Ya bu botlar da nasıl güzel oynuyor ya. Bak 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 bak. Abi sen nereye attın bombayı? Sen nereye attın? Kucağıma attı direkt ya. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugün belki akşam canlı yayına girerim. Oraya da bekliyorum. Hatta bir takipçim yazmıştı, Kadir abi ne zaman video atacaksın diye. Atmaya girdim dedim. Video çekmeye girdim dedim. Şu anda da mesaj duruyor. Videodan sonra onunla belki oynarım. Karslı da benim takipçim. Ona da selam olsun buradan. Umarım bu videoya bakar izler. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir like patlaması yaşayalım arkadaşlar. Bu da benim takipçim, Instagram'dan konuşuyorum. Bir like patlaması yapın arkadaşlar. Eski etkileşim olsun diye. Neyse arkadaşlar fazla konuşmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.